Şu anda 2011 Focus Comfort modelin farını söküyoruz. Camını değiştireceğiz. Daha önceden de sökülmüş. Şu anda bu yavaş yavaş bu silikonlarını söküp ayıracağız. Dikkat ede ede, elimizde makinemiz olmadığı için mecburen yavaş yavaş söküyoruz. Arkadaşlar, şu anda camını söktük. Burada bakın bir, iki tane geçme yeri var. Şu şekilde şuralara geçiyor. Bunları biraz sert çıkıyor ama çıkartıyorsunuz. Sonra buradan yana kaydırarak bunu çıkartıyorsunuz. Şu da far ayar motoru. Bunu sökerken şu vidayı söküyoruz. Sonra alttan kanattırarak bunu yukarı doğru çektiriyoruz. Yani dişçinin şu plastik parçayı kırmamaya dikkat ediyoruz. O şekilde değişiyor eğer arıza varsa. Bu plastik parça kırıksa zaten komple o plastik parçayı değiştiriyoruz. Evet, şimdi toparlamaya başlayacağız. Bunları takıp camını takacağız. Şurada zaten sinyalin 4-3 tane vidası var. Onu söküyoruz. Temizlemek için söktük. Yoksa herhangi bir problem yok. Evet. Taktıktan sonra da göstereceğiz. Şu anda bakın motorun far ayar motorunun şu kızağın içine geçiriyoruz bunu. Geçirdikten sonra şu şekilde şuraları oturtuyorsunuz. Sonra şu iki tane geçme yerini görüyorsunuz şuraya. Oraya oturtturacağız. Evet, şu anda farı taktık. Yan sinyalin parçasını da takacağız. Gördüğünüz gibi burada 3 tane vidası var. Altta bir tane var.
Vidaları fazla zorlamıyorsunuz. Plastik olduğu için kırılabilir. Yalama olabilir. Evet. Şu far içinde arkaya bir adaptör alıyorsunuz. Bakın şu takılması için. Bunlar led lamba olduğu için oraya direkt orijinali gibi olmuyor. Parça alıyorsunuz. Evet, arka soketi de takıyoruz. Şu şekilde. Şu anda camı takılmaya hazır duruma geldi. Camını takacağız. Sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, yapıldıktan sonraki hali.
Parklarda yap.
Hı?